İkinci bölümüne hoş geldiniz. Üstte mastarlar var arkadaşlar. Eten, yemek, yemek yemek. Drinken, içmek. Begrijpen, anlamak. Denken, düşünmek. Zoeken, aramak. Ve blijven, kalmak. Bu gördüğünüz altı mastar. Aşağıda da fiillerini verdim. Fiil çekimlerini ne yaptık? Ee, yazdım. Bunlar günlük hayatımızda en çok kullanılan e, fiillerdendir arkadaşlar. Umarım e, bunlar da size ne olur? Günlük hayatınızda yardımcı olur. Ik, Y, Y, H, Z, Ü, V, Jullie, Z. Bunlar bizlerin zamirleri. Ik ben anlamına geliyordu. Ik eet. Şunu da belirteyim arkadaşlar e, unutmadan. Bakın e, yukarıdaki mastarlarda en gördüğünüz üzere hepsi çıkartılmış, düşmüş. Bakın burada daha önceki ilk bölümde anlattığımız üzere e, bunun okuyuşu nasıl? Eten. Şu ilk baştaki e'de bir uzatma var. Eten. Şimdi bu n kalktığında et okunuyor. Bu ilk e'de uzatma vermemiz lazım. Eat olması lazım. Eat olabilmesi için de bir e'nin ne olması lazım? Daha getirilmesi lazım. Çünkü kelimenin kendisindeki ilk baştaki eaten bir uzatma var. E'de bir uzatma var. Ee, bu anlamı verebilmek için de bu n'i kaldırdığımızda ne yapmamız lazım? Buraya bir e getirmemiz lazım. Eat olsun diye. Ik eet. Ben yiyorum. Je eet. Sen yiyorsun. Hij eet. O yiyor. O erkekler için kullanılıyor. H. Z eet. O yiyor. Bayanlar için kullanılıyor Z. U eet. Siz yiyorsunuz. Wij eten. Biz yiyoruz. Jullie eten. Siz yiyorsunuz. Zij eten. Onlar yiyor. Bakın tekrardan eten fiili çoğul zamirlerin eten yardımcı fiilleri arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere mastar aynı şekilde yazılıyor mastarıyla. Değişiklik yok. Bakın burada T Kelimenin kendisinde T olduğu için bakın buradaki olduğu gibi ekleme ne yapmıyoruz? Bir ikinci T eki buraya ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz, koymuyoruz. Kendi haliyle kalıyor. Drink, içmek, drinken içmek. Ik drink, ben içiyorum. Je, ye, drinkt. Bakın T ne yaptık? T'yi direkt e, sonuna bağladık. T. Diğer taraflarda olduğu gibiydi. Hij drinkt, o içiyor. Zij drinkt. U drinkt. Wij drinken, biz içiyoruz. Bakın değişmedi. Jullie drinken, sizler, siz içiyorsunuz. Zij drinken, onlar içiyor. Evet. Begrijpen, en takısı düştü. Begrijp kaldı. Yani ik begrijp. Ben anlıyorum. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Y, H, Z, Ü'ye T getiriyoruz. Begrijpt oluyor. Je begrijpt, sen anlıyorsun. Hij begrijpt, o anlıyor. Erkekler için kullanıyoruz. Zij begrijpt, bayanlar için kullanılıyoruz. O anlıyor. U begrijpt, siz anlıyorsunuz. Wij begrijpen, bakın biz anlıyoruz. Jullie begrijpen, siz anlıyorsunuz. Zij begrijpen, onlar anlıyorlar. Denk, denken, düşünmek. Ne yaptık? En'i çıkarttık. Denk kaldı. İlk zamirimiz olan ben zamirde ne yapıyorduk? En çıkarttıktan sonraki hali hemen kullanıyoruz. Ik denk. Ben düşünüyorum. Je denkt. Hemen T'yi koyduk. Sen düşünüyorsun. Hij denkt. O düşünüyor erkek için. Zij denkt. O düşünüyor o bayan için. U denkt. Siz düşünüyorsunuz. Ondan sonra çoğul zamirlerde yine aynı şekilde yazım olarak denken'la aynı ne yapılıyordu? Yazılıyordu. Wij denken. Biz düşünüyoruz. Jullie denken. Siz düşünüyorsunuz. Zij denken. Onlar düşünüyorlar. Evet.
Tekrar etmede fayda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Z ve buradaki Z bakın aynı. Ee, nasıl bu Z'nin O olduğunu ve buradaki Z'nin onlar olduğunu ayırt ediyorduk. Hemen e, zamirlerden sonra gelen e, yardımcı fiillere bakıyorduk. Çoğul Z'nin yani onların yardımcı fiili denken mastarla aynı şekilde yazılıyordu. Z'nin yardımcı fiili de bakın N takısı atıldıktan sonra bir T getiriliyordu. Denkt olarak ne oluyordu? Yazılıyordu. Buradan e, farklılığı görüyorduk. Zoeken aramak. N takısını attık. Zoek kaldı. Ik zoek. Ben arıyorum. Hemen T takısı getiriyoruz arkadaşlar. Je zoekt. Sen arıyorsun. Hij zoekt. O arıyor. Zij zoekt. O arıyor. Bayanlar için. U zoekt. Siz arıyorsunuz. Siz. Tekil şahıs arkadaşlar. Önceden bahsettiğimiz üzere saygı ifade eden siz. U zoekt. Siz arıyorsunuz. Wij zoeken, biz arıyoruz. Jullie zoeken, siz arıyorsunuz. Zij zoeken, onlar arıyor. Blijven, kalmak. Hemen n'e atıyoruz. Bakın burada bir değişiklik var. V olduğu takdirde V neye değişiyor arkadaşlar? Unutmayın bunu. F'ye değişiyor. V, F olarak değişiyor. Blijf, blijf oluyor. Ik blijf. Ben kalıyorum. Je blijft. T'yi getirdik hemen. Sen bekliyorsun. Pardon, sen kalıyorsun. Hij blijft. O kalıyor. Zij blijft. O kalıyor. U blijft. Siz kalıyorsunuz. Bakın aynı kal kalmış. Değişiklik yok burada. Wij blijven. Biz kalıyoruz. Jullie blijven. Siz kalıyorsunuz. Zij blijven. Onlar kalıyor. Evet. Hemen aşağıdaki alıştırmaları da beraberce yapalım. Ik eet peer. Bakın eet. Ik eet. N takısı atıldı. Ne yaptık? N takısı atıldığı takdirde geriye kalan E T, et. Yani eat, yemek anlamını vermediği için yemek anlamını veren eat, bu ilk e'nin uzatılmış hali oluyordu. Uzatılmış halini elde edebilmemiz için Ne yapacaktık arkadaşlar? E eki, bir E daha koyacaktık. Eet olacaktı. Uzatmayı sağlayacaktı. Ik eet een peer. Ik eet een peer. Ben bir armut yiyorum. Bakın buradaki unutmayın. Een neydi? Het, de, een. Bu konuda anlattığımız üzere bir, herhangi bir anlamına geliyordu buradaki een. Yani sayı olarak bir değildi. Ik eet een peer. Ben bir armut yiyorum. Hij eet een peer. Hij eet een peer. O bir armut yiyor. Wij eten een peer. Wij eten een peer. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, önce zamir geliyor. Önce zamirler geliyor. Zamir. Ondan sonra yardımcı fiilleri ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Ondan sonra cümlemizi tamamlıyoruz. Drinken'den. Ik drink water. Ik drink water. Ben su içiyorum. Hij drinkt water. O su içiyor. Wij drinken water. Wij drinken water. Biz su içiyoruz. Ik begrijp je. Ik begrijp, ben anlıyorum. Je gelmiş. Ik begrijp je. Ben seni anlıyorum. Ve hij begrijpt, o anlıyor. Je, o seni anlıyor. Wij begrijpen, biz anlıyoruz. Wij begrijpen je, biz seni anlıyoruz. Ik denk veel. Ik denk, ben düşünüyorum. Ik denk veel. Veel çok demek arkadaşlar. Ik denk veel, ben çok düşünüyorum. Hij denkt veel. O çok düşünüyor. Wij denken veel. Biz çok düşünüyoruz. Ik zoek een huis. Zoeken aramaktı biliyorsunuz. Ik zoek, ben arıyorum. Een huis. Ben bir ev arıyorum. Hij zoekt een huis. O bir ev arıyor. Wij zoeken een huis. Biz bir ev arıyoruz.
Son olarak arkadaşlar blijven. Ik blijf hier. Ik blijf, ben kalıyorum. Hier, burada demek. Ik blijf hier, ben burada kalıyorum. Hij blijft hier, o burada kalıyor. Hij blijft, o kalıyor. Hij blijft hier, o burada kalıyor. Wij blijven, biz kalıyoruz. Wij blijven hier, biz burada kalıyoruz. Evet. Arkadaşlar ikinci dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, dediklerimi unutmayın. Muhakkak her gün beş dakika, on dakika Flamanca radyo dinleyin. Ee, çocuk programları televizyonda muhakkak oturun karşısına. Ee, çocuğunuz varsa çocuğunuzla beraber dinleyin. Ee, Flamanca derslerinde, Hollandaca derslerinde e, gördüğünüz konuları muhakkak yüksek sesle okuyun. Okuduğunuzda kulağınız da duysun. E, böylelikle pekiştirmiş olursunuz. Evet. E, eğer anlamadığınız yerler olursa, konular olursa muhakkak e, yorum kısmına yazın. Elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkürler arkadaşlar. Tekrar e, görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.